Mersin'de yer alan Anemurium Antik Kenti'nde kazı çalışmalarını her yıl düzenli olarak aralıksız bir şekilde sürdüren ekipler, Liman Hamamı olarak adlandırılan yapının hemen yanındaki bölümde yaptıkları kazı çalışmalarında 1800 yıl öncesine ait olduğu değerlendirilen ve önemli birini temsil ettiği düşünülen kadın heykeli buldu. 1500 yıl önce yaşanan büyük bir depremle yıkılarak toprak altında kaldığı değerlendirilen heykelin çıkarılması tüm ekip başta olmak üzere ilçedeki herkesi heyecanlandırdı.
İlk defa bulundu, ilk kez. Yani zaten bizi heyecanlandıran o. Çünkü çok güzel bir duygu. Buraya geldim ilk gördüğümde de yani insan oturup saatlerce izledim. Tabii ki bizim için bütün buluntular tarihi açısından çok önemli ama böyle anıtsal olduğu zaman ve bir de insanla alakalı daha fazla veri verebilecek bir şey olduğu zaman bizim için çok daha büyük önem arz ediyor.
Anamur ilçesinde Akdeniz kenarında yaklaşık 600 dönümlük bir arazide yer alan Anemurium Antik Kenti'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Konya Selçuk Üniversitesi adına Kazı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Tekocak başkanlığında birçok farklı disiplin ve üniversitelerden akademisyenle öğrencilerden oluşan ekip tarafından kazı, araştırma ve restorasyon çalışmaları yıl boyunca aralıksız sürüyor. Tarihi dokusuyla 2000 yıl öncesine ait birçok iz barındıran kentte ekipleri heyecanlandıran yeni keşifler de yaşanıyor. Son olarak antik kentin liman hamamı ve çevresinde yürütülen arkeolojik kazılarda Roma dönemine ait giyimli bir kadın heykeli bulundu.
Milattan sonra 2. yüzyılda gerçekten yaşamış birine ait bir portre de olabilir ki eğer öyleyse biz 1800 yıl önce burada yaşamış ilk defa birisinin silüetiyle, resmiyle, heykeliyle karşılaşmış olacağız. Hani bu heykelin bir diğer özelliği ise Anemurium Antik Kenti'nde bu birinci dönem kazıları diyelim, yani bizden önceki ekipler tarafından yapılan kazılarda da böyle bir heykel bulunmadı. Yani şu an bizim en anıtsal buluntumuz bu yapı içerisinde çıkmış durumda.
Heykelin vücut bölümünün tamamen iyi korunduğu yapılan ince kazıyla ortaya çıkarıldı. Altta kiton, onun üstünde himation olmak üzere iki farklı kıyafetin işlendiği giyimli kadın heykelinin 1800 yıl öncesine ait bir tanrıça, imparatoriçe veya burada yaşamış aristokrat ya da önemli bir aileye mensup hayırsever kadınları temsil ettiği belirtildi. Yaklaşık 1500 yıl önce bölgede yaşanan büyük bir depremle toprak altında kaldığı değerlendirilen heykelin çıkarılması için ekipler gün boyu çalıştı. Son olarak da alana vinç yanaşamaması nedeniyle heykel küçük bir iş makinesi yardımıyla Antalya Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvar Müdürlüğü'nden gelen alanında uzman bir konservatör, restoratör ve kazı ekibi tarafından büyük bir titizlikle yürütülen çalışmalar sonucunda yerinden çıkarılarak üzerinde bilimsel araştırma, temizlik, konservasyonla restorasyon çalışmaları yapılmak üzere koruma altına alındı.